Şu an Manavgat tarafındayız. Ormanın içinden gidiyoruz. Yanan bölge. Şöyle durayım. Yanan bölgeler. Yeşillik diye bir şey kalmamış. Ama inşallah geri bu ağaçlar yeşillik verir ya. Allah büyüktür. Sağlı sollu komple yanmış. Abo. Sol taraf komple yanmış kız. Ha, komple yanmış oralar. Burası. Aa, bak. Bak Gülten burada yanmış komple bak. Görüyor musun? Tüm aşağıya kadar yanmış abi bu. Bu bölge tüm gitmiş. Sağlı sollu tüm gitmiş bak bak. Abdurrahman ne olmuş? Yanmış mı? Ha? Kötü adamlar yakmış mı? Tek tük yeşil kalmış biliyor musun? Bak. Tek tük.
Üşüyorsun Levent, ne yapıyorsun?
Antalya'dan çıktık. Altınbeşik mağarasına doğru gidiyoruz. Manavgat'ın yanan bölgesinden geçiyoruz. Allah eller kül olmuş. Allah yardımcılar olsun. İnşallah bu ağaçlar geri yeşillenir. Geri çiçeklenir. Ama gerçekten yanmış. Bunu yakan ağaçları bu şerefsizler de inşallah içinde yanmıştır abi. Bunu yapanların Allah belalarını versin. Ne istedin şu yeşillikten, ağaçlardan? Onca hayvan, bitki falan var ya. Yazık günah ya. İnşallah mahşer gününde de siz de öyle yanarsınız. Büyük de ne etmiş burada? Mahvetmişler burayı. Oo Gülten, hıyar diye ataşım geleysin. Kızım mahvetmişler ya. Karşı taraf falan mahvolmuş. Şu ağaçlara falan bak ya. Tüm yeşillikti kızım buralar. Tüm komple. Resmen yakmışlar lan. Kanı bozuk şerefsizler lan. Allah nasıl biliyorsa onları öyle etsin. Lanet üzerine olsun. Gerçekten. Bakın Allah aşkı ya. Yanmış ağaç, resmen yanmış ya. Resmen yanık ha. Şuna bak.